I am aware it's aggressive. I am not here for acceptance. I don't know what you expected, but what you expect when you walk in a therapy session.
Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz. Herkese iyi seyirler diliyorum. Antalya'dan hepinize sevgiler, saygılar. PCX 125'te bir akşam gezmesine çıktık. Dedim bir motovlog çekeyim. Bayağıdır bir akşam videosu da gelmiyor. İlk videomuz bir gece videosuydu biliyorsunuz. Gece sürüşü yapmıştık. İyi de ilgi gördü. Ama sizlerden benim bir ricam var. Özellikle videolarımızı izleyip kanalımıza abone olmayan arkadaşlarımız varsa lütfen abone olun, destek verin arkadaşlar. Ücretli değil abone olmak. O yüzden birbirimize destek verirsek iyi olur. Artı bizi sosyal medyadan da takip edebilirsiniz. Instagram, Facebook, TikTok'tan. Orada da yine aktif bir şekilde devam ediyoruz. Umarım sizler adına faydalı içerikler üretebiliyorumdur. Tabii PCX haricinde başka bir motosiklet daha arayışım var. Yüksek CC'li. 250 cc mi, 650, 700 cc mi arasında karar veremedim. Bir MT-25 alasım vardı. Maalesef Yamaha bayileri burnundan kıl aldırmıyor. Ben de Tiger 660 Sport modeliyle ilgileniyorum şu anda. Güzel bir motosiklet. Bakalım. Birkaç tercihim var. Bunları değerlendireceğim bu 1-2 aylık süre içerisinde. Ama bunu satar mıyım, satmaz mıyım? Kararsızım. Satmak istemiyorum. Şehir içinde çünkü elim ayağım oldu iyice. Çünkü çok pratik. Yakıt ekonomisi çok iyi. 1640 kilometredir kullanıyorum. Hiçbir şekilde beni üzmedi. Bakım sonrası da 1-2 aksaklıklar vardı. Onlar da düzeldi. Titreşim, konfor gibi birkaç problemleri vardı. Onlar da zaten yoluna girmeye başladı. Yani genel anlamda memnunum arkadaşlar. Onu bir kez daha belirteyim. İşte frenlere alıştık. Arka frende ABS yoktu. Ona alıştık. Onun haricinde titreşim vardı. O giderek yok olmaya başladı. O güzel bir haber. Şimdi bir tur camı bekliyorum. GP Composite'in 70 santimlik tur camını sipariş verdim. Bayide taktıracağım. Montaj ücreti vermeyeceğim. Bayide bir arkadaşlarım var. Sadece malzeme ücretini vereceğim. Bugün yarın gelecek herhalde. Zaten ondan sonra da hatta onunla birlikte bir aksesuar videosu çekeceğim. Çünkü motorda birkaç değişiklik yaptım. Şu an siz görmüyorsunuz. Sadece çenemdeki kameradan dolayı ön tarafı görüyorsunuz. Arka tarafta ciddi anlamda güzel aksesuarlar yaptım ve bunları sizle paylaşacağım.
Hepsini de kendim yaptım. Zor bir şey değil. Yeter ki malzemeyi alın, biraz da el ayarınız olsun. Yapamayacağınız bir şey yok. Ve tabii bunları yaptırmanız gerekiyor mu? Birkaçını özellikle yaptırmanız gerekiyor. Öncelikle ön taraftaki kadranda bir koruyucu cam var. Bu PCX'lerde kronik sorun arkadaşlar. Cam çok çabuk çiziliyor. Yani tozlanıp yıkadığınızda ya da kuru bir bez vurduğunuzda muazzam derecede bir çizik görüyorsunuz. Bunu engellemek adına yani aldığınız günden itibaren o camı takmanız gerekiyor. 85-90 lira civarından başlıyor. Ben Trendyol'dan almıştım zaten. Uygulamasını da kendim yaptım. Gayet basit. Altını güzelce temizleyeceksiniz. Sonra yapıştırıp havasını alacaksınız. Olay bundan ibaret ve çok da sağlam. Herhangi bir havalı su tabancasını falan vurduğunuzda da çıkmıyor. Bu konuda da sizi üzmüyor. Memnunum. Yani ekranım sıfır gibi duruyor. Hatta sıfır yani. Çiziksiz bir şekilde duruyor. Ama bazı gidon kısmında canımı sıkan görüntüler de olmuyor değil. Mesela görebiliyor musunuz? Şuralarda ben göstereyim size. İşte bu somun başlarında falan böyle soyulmalar var gibi, böyle sanki renk atması var gibi. Bakın şuralarda hiçbir şekilde buralara anahtar değmedi. Ama gördüğünüz gibi renklerde bir solma var. Sanki çizilmiş gibi. Malzeme kalitesi işte burada kendini arkadaşlar ele veriyor. Tabi Honda'ya bu tarz şeyler yakışıyor mu? Yakışmıyor. Çünkü insanlar ona göre bir ödeme yapıyor. Ona göre karşılığında bir ürün bekliyor. Genel anlamda tamam, bu değerlendirdiğimizde her şey güzel, hoş ama ufak tefek böyle sıkıntılarda insanın canını sıkıyor. Mesela şu gidonun çevresindeki oval olan krom gibi görünen malzeme de plastik. Bu uzun sürede, ortalama 1-2 yıllık süreçte muhtemelen bu gidecek. Yani bunda bir renk değişimi göreceğiz. Çünkü özellikle Antalya'nın 40-45 derece sıcağında bu çok dayanmaz. Ha, zaten ben de o zamana kadar bunu tutar mıyım ayrı mesele ama şu gidondaki gibi krom değil. Şu iki gidonu tutan kısımda yine bunların kapakları da plastik. Krom görünümlü plastik. Ben bunlar çok yani fiyatta bir değişiklik yapar mıydı? Düşündürücü. Ama tabii toplama vurunca da illaki bir fiyat farkı yapar. Ama benim görüşüm, ben bunları beğenmedim. Çünkü bunların plastik olması, bu gidonda her şeyin böyle krom olması daha güzel. Çünkü bir krom görüntü veriyorsunuz. Burada bir film çevirip buraları plastik yapıyorsunuz. Olmamış. Neyse. Genel anlamda iyi. Şimdi bir de muhtemelen şurada LG ısıtmanın tesisatı geliyor. Onun üstünde de Arka frenin kabloları geliyor. Burada bir kapak var, plastik kapak. Bu sürekli çıkıyor bir de. Ya gözüme takılıyor bu tarz şeyler. Biraz da herhalde takıntılıyız. Bu mesela sünüyor aşağı doğru. Güneşte kaldı mı şu malzeme plastik. Sürekli onu oraya takmak zorundasınız ve sağlıklı bir görüntü de oluşturmuyor. Ya böyle ufak tefek şeyleri var ama çok da takılır mı? Takılmaz arkadaşlar. Genel görüntü itibariyle zaten bu kalitede çok fazla bir skuter yok. Yani muadiline baktığınızda bir NMAX var. Onun haricinde de zaten Japon grubundan hemen hemen çıkıyorsunuz. Genel olarak durum bunlardan ibaret. 1650 kilometre boyunca neler yaşadık zaten sürekli olarak paylaşıyoruz. Nasip olursa bir tane de beyaz PCX siparişimiz var ama o bir türlü gelmiyor. 59 bin lirayken kaporasını vermiştim onun da Mart ayında. Şu an 75 bin lirayı geçti. Bilmiyorum, herhalde 85-90 bandında gelecek. Yani onu almamızdaki sebep yüksek CC bir motor alacak olduğumuzda ya takasa gireriz, en azından paramızın alım gücünü koruruz hesabıyla yola devam etmiştik. Maalesef henüz gelmedi. Buna canım sıkılıyor biraz. Geldiği takdirde zaten <clears throat> onu yüksek CC bir motosikletle takas edeceğim. Yani sırf paramın alım gücünü korumak amacıyla yazılmıştım ona da ama daha gelmedi. Beyaz istemiştim, artık hangi renk gelirse, artık rengini de geçtik. Bekliyoruz arkadaşlar, durum bundan ibaret. Bir de bana çok soru soruluyor. İşte hangi bayiden aldın, kapora alıyorlar vesaire diye. Ben Antalya Honda Ataberk bayisinden aldım. Şu an bildiğim kadarıyla PCX'e kapora almıyorlar. Alsalar bile 2023 Ocak Şubat'ına <clears throat> gün veriyorlar arkadaşlar. Bu detayı da unutmayın. Şimdi ikinci el 95-100 bin liraya alınır mı? Ya mantık olarak baktığınızda alınır aslında. Hatta şöyle 3000-5000 kilometrelerde 85 bin 90 bin bandına İstanbul, Ankara piyasasında var. Yani hiç almamaktansa şu an zaten sıfırı 75 bin lira. Bir zam daha gelirse zaten direkt 80 bin liraya geçecek. Yani almadığınız sürece fiyat arkadaşlar yukarı yönlü gidecek ikinci el piyasasında. Çünkü burada bir fırsat var. Daha doğrusu Satan adam aldığını yerine koyamayacağı için, yani parasının alım gücünü koruyamayacağı için mecbur yüksek fiyattan satıyor, sıfır fiyatından. Yeteri kadar motosiklet gelmiyor, vasıta gelmiyor. Bunlar da tabii maalesef piyasanın bu şekilde olmasına sebebiyet veriyor. Bakalım, zor bir süreç. İnşallah her şey iyiye doğru gider. Ama gördüğüm kadarıyla, izlemlediğim kadarıyla kısa vadede pek düzelecek bir durum görmüyorum. Bir de piyasada şöyle bir tipler var. Kimseye aldırmayan, işte kur düşecek, o olacak, bu olacak, fiyatlar düşülecek. Fiyatlar tepede şişti falan vesaire. Bakın arkadaşlar, şunu unutmayın. Biz ülke olarak dışa bağımlı bir ülkeyiz. Yani üretmiyoruz, tüketiyoruz sürekli. İhracatımız çok zayıf, ithalatımız çok kuvvetli. O yüzden dışa bağımlı olduğumuz sürece kur istediği kadar düşsün, yükselen hiçbir malın fiyatı da geri gelmez. Tepede o fiyat şişer kalır. 1-2 sene, 2-3 sene bir durgunluk oluşur ama o fiyat düşmez arkadaşlar. Bunu yani ben bu yaşıma kadar bu gözlemledim ve tecrübe ettim. Umarım her şey gönlünüzce olur ama ekonomik anlamda çok iyi bir süreçten geçmediğimiz zaten ortada. İşte kur şokudur, devalüasyondur vesairedir. Yani iyi şeyler yaşamıyoruz. O yüzden yani alacaksanız alın. Üçüne beşine bakmayın, alın. Şimdi ben böyle diyorum diye de illaki yorum yazanlar olacak, linçleyenler olacak ama ya almazsan bayiden de sıranı zaten gelirse alacaksın, gelmezse bekle Allah bekle. Yılbaşına artık kaç lira olursa, bugün 90-95 bin liraya almadığın ikinci eli yılbaşında artık 120-130 bandından alırsın herhalde ya da daha fazla, bilemiyorum. Herkesin kendi görüşü. Ama ben iyimser bir görüntü görmüyorum. Benim fikrim sorulacak olursa, yani şu an yüksek CC bir motosiklet alacağım. İkinci el, yani alıp bekletenden almak istemiyorum. Neden? Bayiden almak istiyorum ki çok fazla ezilmeyeyim. Ama vaziyet ona doğru gidiyor. Biz de ne yaptık? Bu durumu koruyabilmek için zamanında bir tane daha sıraya yazıldık. Ha, bu stokçuluk oluyorsa evet arkadaşım, ben stokçuluk yapıyorum. Ama bu stokçuluk değil. Zaten motosikletim de daha gelmedi. Ha, bunu da zaten bu zar zor aldık.
Bugün Kawasaki'ye baktım mesela. Z650 modeline. Naked bir model. 20. yıl pardon 50. yıl özel serisi bir kırmızı renkte böyle. Özellikleri vesaire vesaire güzel ama istediğim tam anlamıyla bu değil. Bir tane kalmış ellerinde 218 bin lira. Antalya Tezak Motor'da gittim gördüm. Şimdi servis ağı işte bir Honda Yamaha gibi değil. İşte parça tedariği konusu var. Tamam Japon motoru ama illaki bir Honda Yamaha gibi rahat temin edilebilmeyecek. Yani tedariği problem olacak. O yüzden yani garip bir durumun içerisindeyiz. Diyorum Tracer 700 alayım. Ona bakıyorum şu an 240-250 binden aşağı yok. Yani 2022'sinin fiyatı 2021'lerden ucuz bayi fiyatına bu baktığınızda. Ama gel gör ki yani ortalık tamamen 8 çizmiş durumda. Bilmiyorum ya, yani can sıkılıyor iyice. Çok da fazla zamana da oynamak istemiyorum. Zamana oynadıkça malum piyasa yerinde durmuyor. Tamam, kurda şu anda bir geri çekilme var. Bir stabilize olma durumu var. Bir denge arayışı var ama bu fiyatları gördüğüm kadarıyla zaten geri çekmeyecek. O yüzden burası da bizim için dikkat etmemiz gereken ayrıntı diye düşünüyorum. Tabii siz de bu konuda düşüncelerinizi videoların yorumlarına yazın. Yine söylüyorum, abone değilseniz abone olup bildirim seslerini açın. Destek verin bize. Biz de daha şevkle, daha heyecanla çekelim. Ve birlikteliğimizi iyi bir şekilde koruyalım sevgili dostlarım. Sosyal medyadan da bize destek verin. Oradan da takip edin. Çünkü videolarımızın linklerini oradan da paylaşıyoruz. Farklı paylaşımlar da yapıyoruz orada. Yani YouTube'da paylaşmadığımız içerikleri sosyal medyadan paylaşıyoruz. Bunu da buradan hatırlatayım. Evet, şimdi ben sizlerle olan birlikteliğimi burada sonlandıracağım. Çünkü bir AVM'ye gireceğim burada. Sağ tarafta Teras diye bir AVM var. Gayet güzel. Canlı bir AVM. Lara bölgesinde. Şuradan girelim. Bize geçiş serbest arkadaşlar. Arama yok. Bomba soksak selenin altında adamın haberi olmayacak yani aslında. İşte görüntü amaçlı ya her şey.
Öyle. Ben şuradan aradan geçeyim. Buradaki motosiklet alanını biliyorum çünkü. Hop. Hop, şuradan dönelim. Bu arada AVM'lerin, otoparkların zeminleri de böyle yağlı bir beton gibi, sabun gibi. Yani buralarda bile bizim lastik iyi tutunuyor. Evet, şuraya durabiliriz. Şu Forza'nın yanına durayım. Rengi de güzel zaten. İki kardeş, abi kardeş. Burada park etsinler. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Takipte kalın. Hoşça kalın.